Herkese merhabalar. Premier Lig'in referans programı skandallarla çalkalanan kraliyet ailesinin bile gizli gizli dinlediği Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün, yanımda programın kadrolu yorumcusu Hakan Gürsan var. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir valla. Senden ne haber?
Ee, ben de iyiyim. Ya bu biraz beyaz yaka sendromu yaşadık seninle. Ee, bir maç haftasını atlamak zorunda kaldık. Ee, o yüzden dinleyenlerin affına sığınıyoruz. Yani çok istediğimiz bir şey değildi. Umarım bir daha da tekrarlanmayacak. Ee, güzel bir haftayı daha geride bıraktık. Manchester derbisi oynandı. Zirveyi yakından ilgilendiren bir mücadele. Yine Avrupa Kupaları ve Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi e, biletleri için takımlar kendi arasında aslında oynadığı önemli karşılaşmalar vardı. İstersen hem e, geçen haftanın ya hafta sonunun maçlarından birazcık bahsedelim hem de e, nasıl geçirdik haftayı onu konuşalım.
Valla geçen hafta sonunun maçlarından e, Luke Shaw yüzümüzü güldürdü. Sağ olsun City maçında. E, onun dışında Cresswell'den bir clean sheet daha geldi. E, o da iyi puan topladı. on iki puan getirdi. E, geçen haftaya baktığımız zaman e, Fantasy Premier League için önemli olan notlar. E, Kane ve Bale ikilisi yine coştu. E, onu gördük. E, ben Son'u kaptan yapmıştım. E, bir araba gol attığımız maçta Son sağ olsun gol atamadı. Sadece bir asisti var. O da offside'ın kıyısından döndü zaten. E, valla iki draftın birinde yetmiş iki, birinde de altmış beş puan aldım. Bizim draftta senin arkana yerleştim. İkimiz de Mert'i yakalamışız bu arada. Çok heyecanlı gidiyor. E, güzel bir e, çekişme olacak lig sonuna doğru. Normal ligdeki puanım ise rezalet. otuz beş puan aldım sadece. Allah'tan takımda Cresswell vardı da e, biraz puan getirdi. Savunmadaki kalan hiç kimseden puan alamadım maalesef. Öyle yani. Bu hafta sonu biraz böyle geçti.
E, bu hafta aslında ortalama altmış puan. Yani aslında normal elli elli beş civarı seyreder hafta ortalamaları. Onun birazcık üstüne çıkılan bir hafta oldu. E, benim açımdan iyi bir hafta oldu. Şu an tekrardan son haline bakıyorum. seksen puanda bırakmıştım. E, seksen iki puan aldım ben normal kadromda. İlkay benim kaptanımdı. Nihayet <laughs> bir şey yaptı. Yani Kane on dokuz puan getirince kaptan yapmadım diye hayıflanmıştım ama e, savunma tarafında ben tabii sıkıntı yaşadım. City Manchester maçında böyle bir sonuç beklemediğim için hem Shaw'u hem Wan-Bissaka'yı <laughs> kenara aldım. Shaw'da ilk yedeğim. Oynamayan biri olsaydı yerine girecekti ama on dört puan kuzu gibi yatıyor kenarda. E, draftta da dediğin gibi e, Mert'in arkasına yerleştik. Tabii Mert'in birazcık oyunu bırakmasıyla da alakası var. Bu hafta on altı puan <laughs> almış on bir oyuncudan, yani oyuncu başına bir puan gibi. Yani bence zaten ligde senle ikimiz e, ufaktan şampiyonluğa oynuyor gibiyiz. E, draftta benim açımdan da yani benim Cresswell az önce bahsettim. E, Cresswell yedekte kalmış. E, orada Brighton'a ben müdahale edemedim. E, öyle bir birazcık ufak atlama gibi bir e, durum oldu. O yüzden hani e, birkaç değişiklik yapacağım. Zaten Barnes sakatlandı orada savunmada. Yani forvet tarafında ben biraz kriz yaşıyorum.
E, o zaman <clears throat> yavaş yavaş <clears throat> çok pardon. Yavaş yavaş istersen e, bu haftaya geçelim. Ben bir e, Fantasy Premier Lig'in resmi hesabında birkaç yerde dolandım. Sen de bakıyorsun biliyorum. Hem podcast tarafına hem de e, scoutların e, aldığı notlara. E, bir başlık şöyleydi, dikkatimi çekti. Salah'ı zat-, satmanın zamanı geldi mi? Şu an e, en popüler dördüncü orta saha oyuncusu kadrolara seçilim bakımından ve kadroların yüzde otuz altı nokta sekizinde varmış. Ama son on üç maçta sadece otuz sekiz puan toplamış. Yani şu an ligin gol krallığında zirvede yer alması e, bizi dinleyenleri yanıltmasın. Salah da aslında Liverpool gibi çok formsuz. Bazı maçlarda e, skora etki ediyor ama diğer maçlarda hani bir maç etki ediyorsa üç maç sessiz kalıyor. O yüzden hani Salah'ı satmanın zamanı geldi mi diye, diyerek e, topu sana atıyorum.
E, valla şöyle, Salah son on dört maçın on birinde boş geçti. Yani sadece üç maçta gol veya asist katkısı var. Zaten o bahsettiğim puanları da o maçlardan getirdi. Ee, ben zamanı geldiğini düşünüyorum. Ee, iki tane bunun için iyi sebebim var. Birincisi Salah'ın orta saha gözüktüğü için oyunda e, çok fazla ikamesi olması şu anda. E, burada iki tane oyuncu öne çıkıyor. Biri Aubameyang, biri de Gareth Bale. E, Gareth Bale'ın zaten formu malum. E, dört maçta yaptıklarını hepimiz gördük. E, Aubameyang'ı da e, yavaş yavaş form tutmaya başlamasıyla beraber e, bir artısı daha var. Arsenal'in e, bazı takımların boş geçtiği yirmi dokuzuncu hafta ve otuz üçüncü haftada maç, maçları var. Yani fikstür olarak Aubameyang çok avantajlı duruyor şu anda. E, yirmi dokuzuncu haftada sadece e, dört tane maç var. üçüncü haftada da sekiz tane maç var. E, dolayısıyla burada iki haftayı da oynayan takımlardan oyuncu almak biraz kritik olacak. Aubameyang ya da Gareth Bale e, bence Salah yerine artık e, tercih edilebilir e, seviyede diye düşünüyorum ben. Ya burada kritik olan e, bahsettiğim işte iki haftayı da oynayacak takımlar şöyle: Leeds, Brighton, e, Aston Villa, Newcastle, e, Arsenal ve West Ham. E, bunların fikstürlerine baktığımız zaman e, Arsenal'in fikstürü nispeten iyi. Newcastle'ın esasında çok iyi bir fikstürü var ama alacak oyuncu yok oradan da. E, yani iki haftayı da oynayan Brighton'ın biraz zor bir fikstürü var ama e, ben oradan bir tercih yapacağım. Maça geldiğimizde onu konuşuruz. E, bir de Villa için e, Ollie Watkins'in bence zamanının geldiğini düşünüyorum. Yine iki hafta iki haftayı da oynayan takım olduğu için e, ve nispeten iyi bir fikstürleri olduğu için e, ligin en çok direkten topu dönen oyuncusu Ollie Watkins. yedi. E, yedi topu direkten dönmüş durumda. Yani esasında e, şu ana kadar yaptıklarının çok daha fazlasını yapabilirdi. E, orada da bir fırsat olduğunu düşünüyorum ben. E, bence de Salah'ın Salah'a satmanın zamanı e, geldi diye söyleyebilirim.
E, haftanın gurme bilgisini yine <laughs> verdin. Oradan hareketle ben de orta saha tarafında form durumlarına baktım. Şu an en formda oyuncu puan olarak Bale.
Daha sonrası dediğin gibi Aubameyang geliyor. E, Mahrez, Bruno Fernandes, e, Wolves'dan Neves, Mount, İlkay Rashford diye devam ediyor. Ben burada Neves'e çok ufak bir parantez açmak istiyorum. otuz birinci maç haftasından sonra Wolverhampton'ın çok müsait bir fikstürü var. Oradan sonra Neves çok, e, akıllıca bir tercih olabilir. Yani maç başında size beş yedi puan arası ortalamalarda getirebilecek bir oyuncu ki Wolverhampton'ın da aslında üretmekte birazcık zorlanan ve orta sahalardan daha katkı alan bir takım olduğunu hareket edersek. Ben Arsenal noktasında sana katılmayacağım çünkü önlerinde Tottenham maçı var. Sonra West Ham'la oynuyorlar. Tottenham derbisi. Üstüne West Ham ve Liverpool'la oynuyorlar. Aslında zor bir fikstürdeler. Ama yirmi dokuz ve otuz üçüncü haftalarda bahsettiğin, e, durum var. Hani Aubameyang bir gol sıkıştırırsa, e, yani takımın, e, genel performansından bağımsız mutlaka katkı sağlayacaktır. Burada bizi dinleyenler için, e, şunu aslında söyleyebilir misin Hakan? Herkes bilgi sahibi olmayabilir. Bu bazı maç haftalarında hani çift maç oynama var ama yirmi dokuzuncu haftada mesela az takımın oynamasının sebebi ne tam olarak?
Ya burada fikstürler çok karıştığı için P L'de hem de e, Avrupa maçları da e, devreye giriyor burada. E, Avrupa maçları ve bazı fikstürlerin önden oynanması kaynaklı e, fikstür kayması var. E, o da e, takımların işte o hafta maç oynayıp oynamamasını belirliyor biraz. Bazı fikstürleri önden çözdüler, bazılarını arkadan getiriyorlar. E, o yüzden e, maalesef böyle bir fikstür kayması var. Her sene e, Premier Lig'de e, belli haftalarda böyle çift maç haftası vesaire görüyorduk bu zamana kadar ama bu sene e, en karışığını esasında e, görüyoruz şu anda. İşte geçen haftaki e, çift maç haftası e, Premier Lig tarihinin en büyük çift maç haftasıydı mesela. En fazla çift maç oynadığı haftaydı. E, o yüzden bayağı hani çok yüksek puan yapan e, Fantasy Premier Lig menajerleri oldu o açıdan. E, sen madem Arsenal Spurs dedin, e, biraz oradan o maçtan bilgi verelim. E, şimdi bu maç Premier Lig tarihinin en çok golü olan eşleşmesi Arsenal Spurs. Ve son haftalardaki Spurs'a baktığımız zaman da e, bu maçın da gollü geçeceğini söyleyebiliriz. E, Kane çok formda. Ben e, diğer normal ligde elimde Kane yoktu. Alıp kaptan yaptım. E, Kane'i kaptan yazıp e, oynatacağım. Arsenal karşısında on iki maçta on bir gol, iki asistle Kane bu eşleşmenin e, tüm zamanlardaki en golcü oyuncusu. E, ve bu maçta da ben üreteceğini düşünüyorum. E, yani Aubameyang'dan da bahsettik, Gareth Bale'dan da bahsettik bu maç için. E, bence burada e, gollü bir maç bizi bekliyordur inşallah diyelim. E, benim beklentim bu yönde.
E, ya ben de, e, Bale'i ve Richarlison'u almadığım için çok pişman oldum. Seninle de konuşmuştuk programda. Hani Richarlison'la ilgili düşüncelerini bizi, e, dinleyenler daha önce de duydu ama ben E, Dominic Calvert-Lewin tercihini yaptım. Richarlison yine gollerini attı. Bale çok formda. O yüzden hani bu maçta da Arsenal e, savunmasına sıkıntı çıkarabilir. Kane kesinlikle zaten kadrolarda e, yer alması gereken bir oyuncu. Mourinho ve Arteta arasında da güzel bir kapışma olacak. E, sen az önce e, Watkins'tan bahsettin. Aslında bu haftanın bence <clears throat> öne çıkan konularından biri forvetler olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü e, Southampton-Brighton maçı var. E, City karşısında gol buldu. Che Adams bence ön plana çıkıyor. Leicester Sheffield United maçında <clears throat> Vardy'nin tabii son durumuna bakmak lazım ama yine aynı şekilde oradan belki bir Iheanacho tercihi yapılabilir. Ee,
Heh, ben de onu söyleyecektim. E, Iheanacho'yu ben bu hafta fırsat olarak görüyorum. E, Sheffield karşısında bayağı da formda.
e, a,
E, yani hiç beğendiğim bir oyuncu değil bu arada. Kendisinden yani hiç Premier Lig kalibresinde bir oyuncu gibi e, durmamakla beraber e, formda olduğu için e, tercih edilebilir ki bu bu hafta e, gerçekten kadrolar e, yani maçların dengesine baktığımızda kadro çıkarmak biraz benim için zor oldu.
ya ben de çok evet yani keyifli bir hafta aslında e, bir yandan da. E, senin dediğin gibi ben de Iheanacho'yu çok beğendiğimi söyleyemem ama e, yani Leicester seviyesinde olmadığını tabii ki söylemek çok mümkün. Daha alt sıralarda bir takımın forveti olarak da çok da sırıtmayabilir ama genel anlamda ben de Premier Lig tarzına çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Başka liglerde belki Fransa'da e, ya da Almanya Ligi'nde falan iş yapabilecek bir oyuncu. E, forvetlerden <clears throat> bahsederken ben aslında birazcık da şeye bak- bakmak istiyorum. Crystal Palace West Bromwich'i ağırlıyor sahasında. West Bromwich'in hali malum. Yani bu eşleşmede aslında yine çok pozisyona girip gol beklentisinde şu an ligin en yüksek oyuncularından biri olan ve Galatasaray'dan kiralık giden Diagne belki tercih edilebilir. Sürprize yönelmek isteyenler için. Yine Crystal Palace'tan e, tercih yapılabilir. İstikrarsız bir takım olduğu herkesin malumu. Ama e, forvetlerin gol bulabileceği bir eşleşme. West Bromwich savunması her ne kadar aslında ben West Bromwich'in oynadığı oyun olarak ligdeki şu an düşme hattında e, Fulham harici diğer takımlardan ben bir adım önde görüyorum. Bir şey oynamaya çalışıyorlar kısıtlı kadrolarına rağmen. Ellerinde çok isimsiz isimler olmasına rağmen.
Evet. Kadro yani kadro seviyeleri diğer takımlara göre çok daha düşük.
Ama Chris evet ya, ya işte Hakan işte sol bekleri Townsend, Gallagher yani şey oyuncular Championship seviyesi gibi görünse de aslında kora kora oynuyorlar.
Katılıyorum ben de. Hı hı.
Okay bir yandan e, milli takımda da kesinlikle Avrupa Şampiyonası da bence bu formuyla e, kadroda düşünülecektir. Geniş kadroda mutlaka yer alacaktır. Ya West Bromwich'in e, rakiplerine karşı bir şekilde e, fiziken ya da oyun olarak bir şeyler yaratmaya çalışması benim hoşuma gidiyor buradaki hayat üzerinde. Yine Manchester United West Ham'la oynuyor. Burada da forvetlerden bir tercih yapılabilir. Yani Martial demeyeceğim ama burada belki bir Rashford, işte sağlık durumuna göre Cavani ya da e, İşte başka bir tercih yapılabilir. Greenwood olabilir ama tabii orada bir şey sıkıntısı var. Ya orta saha noktasına ben tekrar bir döndüğümde mesela Wolverhampton-Liverpool maçı çok benim ko-, kestiremediğim bir maç. Aynı şekilde son anda bir forvete ek yapacak olursam da Fulham City maçında City'nin Şampiyonlar Ligi maçı da olacağını düşünürsek kesinlikle rotasyon olacak. Bilmem sen katılır mısın? Ben Fernandinho'nun, Agüero'nun, e, ilk on bir çıkacağını düşünüyorum. Bu eşleşmede aynı şekilde Fulham her ne kadar formda olsa da Agüero tercihi yapılabilir. Aynı şekilde, e, o,
Yani Ful-, Fulham gol, kolay gol yiyen bir takım değil bu arada. Yani, e, City'den tercih yapmak biraz zor olacak. Hem rotasyon nedeniyle hem de, e, Fulham'ın, e, şeyi, performansı ve formu nedeniyle, e, bence City'li, e, City sahipleri biraz zorlanacaktır. Yani defanstan, yani ille City'li oyuncu varsa elinizde, yani defanstan tercih etmek, e, daha makul olabilir bu maç için bence.
ya bende de üç oyuncu var City'den. Hem İlkay hem Foden var. Bu hafta hani ikisinden de katkı aldım ama o, e, yani çift maç haftasında yüz puanı geçmeme rağmen orta sahadan yani Barnes'ın sakatlığı, Maddison'ın oynamaması ve İlkay ile Foden'ın hiç katkı vermemesiyle korkunç bir orta saha ge-, geçirdim.
Eyvah eyvah.
Yani normal geçirseydim o haftayı ben, e, neredeyse yüz otuz yüz kırk puanları bulacaktım yüz puan barajını geçmeme rağmen. O yüzden hani dediğin gibi City rotasyonu da çok fazla gittiği için Guardiola, e, oyuncu tercih etmek zor. Ben bu noktada, e, Everton karşısında da galip geldi ve iyi bir görüntü çizdi. E, bir Chelsea'ye parantez açmak istiyorum. E, bir şey dikkatimi çekti. Mason Mount, e, dört hafta önce on puan almış, sonra üç puan, e, sonra on bir puan, sonra bir puan. Mason Mount puan haftasında diyebiliriz. E, Chelsea'nin zaten forvette de, e, Werner zaten biliyorsun şu an, e, Tup-, Tu-, Tupac, Tupac'la ilgili o tweet'i sen paylaşmıştın.
<laughs>
Hani Tupac eğer Werner bulmuş olsaydı, e, o F- evet şu an efsane rapçi kırk dokuz yaşındaydı diye.
kırk dokuz yaşındaydı şu anda Tupac.
Gerçekten Everton maçında da yani kar-, karşı karşıya çok müsait pozisyonlar buldu. Pickford çok kurtarmadı. Topları hep üstüne vurdu. O yüzden hani Chelsea tarafından orta saha ve savunmadan kesinlikle tercihler yapılmalı. El-, elinde Edouard Mendy olan, Mendy olanlar kesinlikle tutmalı. Ama ben Mason Mount gurme istatistik vereceksen orada sular durur.
Dur, gurme istatistik vereceğim. Ee, Tuchel geldiğinden beri Chelsea, Tuchel'den önce e, ceza sahası içinde, içinden altı nokta dört şut verirken ortalama maç başına rakiplerine şu anda üç nokta üç şut veriyor. Ve e, rakibe verdikleri büyük şans sayısı, yani gollük pozisyon diyelim, gollük pozisyon sayısı da ortalama bir nokta altıdan sıfır nokta beşe düşmüş durumda. Ve geldik, Tuchel geldiğinden beri sadece iki gol yediler. Bir de Rudiger'in gel-, kendi kalesine attığı gol. Yani rakipler Chelsea'ye bir, bir gol atabildi Tuchel geldiğinden beri. E, bu hafta için konuşmayacağım. Yani Leeds'le oynuyorlar. E, gol yiyebilirler ama e, senin de bahsettiğin gibi e, iler, uzun dönemli tercihler için Chelsea'den savunma, yani rotasyona girmeyen Mendy kesinlikle alınabilir. E, bir de ben e, Alonso'nun biraz daha düzenli oynayacağını ve hücuma da katkı vereceğini düşündüğüm için Alonso'nun da tercih edilebileceğini düşünüyorum.
Ben Alonso'nun diğer tarafından çizgiden <laughs> tercih yapacaktım bu noktada. Öneride bulunacaktım. Azpilicueta da çok formda. O da iyi puanlar getiriyor şu an.
O da olur.
E, Fantasy Premier Lig'in en e, formda oyuncularından biri savunma anlamında puan bakımından. Kullanıcıların yüzünü güldüren. E, Chelsea'nin Leeds'ten sonra West Bromwich Albion, Crystal Palace, Brighton. Yani gerçekten çok uygun bir fikstürü var.
Evet.
Buradan e, dörtte dörtte falan çıkabilirler gayet çünkü Leeds'te, e, Leeds'e de e, bir sıfır, iki sıfır gibi bir skorla mağlup edebilirler. Leeds zaten biliyorsun bir hafta beş atıp iki hafta suskun kalan çok dengesiz bir takım. Ben burada son beş maçta beş nokta sekiz puan ortalama e, getiren ve kullanıcıların yalnızca yüzde sıfır nokta altısını seçtiği Christensen'i önereceğim. E, hem uzun vadede hem bu maç açısından e, Chelsea'de savunma oturdu. Hücum anlamında her şeyin yolunda gittiğini söylemek çok e, doğru olmaz ama savunmada kesinlikle Mendy, Azpilicueta, Alonso bu isimlerden biri tercih edilebilir. E, aynı şekilde e, Chelsea özelinde aslında baktığımızda son maçta Everton karşısında muazzam bir oyun oynadı. Kai Havertz, e, Tuchel'le kendine geldi Werner'in aksine. Havertz'i de e, kadrosunda değerlendirmek isteyen, yani ilerleyen haftalar için kullanıcılar varsa e, Mason Mount, e, Jorginho tabii birazcık daha ön plana çıksa da Kai Havertz de hücumda şu an Chelsea adına e, bir şeyler yaratabilecek yegane isim gibi duruyor. O yüzden e, kesinlikle Havertz'i de e, düşünmek gerekiyor.
Ee, olabilir. Bence de e, mantıksız bir tercih olmaz. E, ben biraz e, Villa tarafına döneceğim. E, şimdi Newcastle'da oynuyor Villa e, ve dediğimiz o iki haftada da oynayacak takımlardan biri. Daha önce de bahsetmiş. E, uzun dönemli tercihler için Villa'dan ter, uzun dönemli seçimler için Villa'dan tercih yapabiliriz diye. E, bir sonraki hafta Spurs'la oynayacaklar ama e, ben yine de e, kaleye Martinez'i alınabileceğini düşünüyorum. E, Martinez clean sheet yapmasa bile e, kurtarış anlamında ciddi puan getiren bir kaleci. E, o yüzden kale tarafında bence lig sonuna kadar e, kalenizi şu andan itibaren emanet edebileceğiniz, eğer wild card'ınız varsa e, ilk sıraya yazabileceğiniz e, bir kaleci bence. E, çünkü kaleci anlamında e, çok fazla böyle e, ne diyeyim düzenli forma giyip çok düzenli puan getiren, gol yese bile puan getiren e, ciddi bir e, kaleci şey yok. E, favori kaleci yok. E, o yüzden Martinez'i kadrolarda tutmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir de e, Brighton için şeye döneceğim. E, Brighton da bu iki haftayı da oynayacak takımlardan biri ama e, şeyden sonra Soton'dan sonra e, Newcastle'la oynuyorlar. Yani bu iki haftaların nispeten iyi. Sonra Everton, Chelsea e, ve Manchester United'la oynayacaklar. E, biraz kötü bir fikstüre girecekler ama e, ben Lallana'nın forma girdiğini düşünüyorum. E, Özellikle Southampton ve Newcastle maçlarında Lallana'dan bir şeyler e, alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Ee, sen Lallanna'dan bahsetmişken ben de bir orta saha önerisi daha vereyim. Ee, yavaş yavaş e, programın sonuna doğru gelirken. E, Youri Tielemans kesinlikle Barnes ve Maddison'ın yokluğunda e, orta sahada şu an takımın lideri. E, Leicester'da hücumda bir şeyler yaratan, e, o ince pasları veren ve skora katkıda bulunan bir oyuncu. Benim de çok oyununu beğendiğim bir oyuncu. Hala yaşının da genç olduğunu ve e, patlama yaparak belki bir seviyede daha bir takımı transfer yapabileceğini düşünüyorum. Tielemans da aynı şekilde kadrolarda değerlendirebilir. Ben burada <laughs> aslında sana şeyi soracağım. Draft kadrosunda nasıl oldu da Martinez yani onluk on küsür haftalarda boştaydı da ben aldım.
Ee, yani sezon başında bu kadar clean sheet yapabileceğini öngörmüyorduk. Ee, bir de e, biliyorsun hani düzenli olarak takip eden e, dört beş kişiyiz yani. Bir de iyi kaleciler de var ligde. Yani dört beş kişi olunca dokuz kişinin oynadığı ligde e, yani dokuz tane sonuçta yirmi tane kaleci opsiyonu var baktığın zaman. Ee, <laughs> oraya baktığımızda hepimiz elimizde iyi kaleciler olduğunu düşündüğü için muhtemelen o hareketi yapmadı. Ee, maalesef e, o Martinez'in katkısı da sana zaten çok iyi puanlar getirdi. Yani burada ikinci sırada şu anda bulunmana e, en büyük katkıyı verenlerden biri. E, o açıdan bence senin açından iyi olmuş. E, oluyor böyle şeyler yani beklenmedik oyuncular beklenmedik e, senelerde çıkış yapabiliyorlar. Aston Villa'nın bu kadar e, yani ligin en iyi ikinci clean sheet takımı olacağını kimse tahmin edemezdi herhalde. Ama iyi bir savunma hatları var. E, yani Cash sakatlandı, El Muhammed'i canavar gibi top oynuyor falan. Böyle garip garip e, şeyler oluyor. E, şimdi biz bu, bu programda sucuktan bahsetmedik.
Evet.
Biliyorsun biz sucuk sever bir programız. Ama sucuk sever olduğumuz kadar da Souček severiz de.
Kesinlikle.
Souček'ten de çok konuşmuş. Ee, şimdi o West Ham Manu maçı için birkaç bilgi verelim. Ee, West Ham ligin duran toptan en çok gol atan takımı. Ee, Manchester United'da duran toptan en çok gol yiyen üçüncü takım. Ee, bu West Ham'ı duran top için bu maçta böyle biraz e, öne çıkartıyor. Duran topta bir şeyler yapabilirler gibi gözüküyor. Ki burada da e, Souček şüpheli bir adam yani. Hani Souček her an her şeyi yapabilir duran toplarda. E, Cresswell de duran topları kullanan oyuncu. Dolayısıyla ben burada e, Cresswell ve Souček'ten e, katkı gelebileceğini düşünüyorum. E, Manchester United karşısında United duran topları savunmakta çok zorlanıyor. Yani uzun stoperleri olmasına rağmen, uzun bir ön liberoları olmasına rağmen vesaire duran top savunamıyorlar. E, West Ham da bunları çok iyi kullanıyor. Burada Souček ve e, Cresswell'de fırsat olabilir diye düşünüyorum.
Ben de e, sana katılıyorum. Souček e, o konuda hakikaten çok fazla katkı yapan bir oyuncu oldu. Çok da zeki bir oyuncu. O ceza sahası koşularını yapıp doğru yerlerde kafasını sokuyor ya da ayağını sokuyor bir yerlere. O golü buluyor ya da asisti yapıyor. E, Hakan, o zaman senden e, haftanın on birini alalım.
Alalım.
E, kalede Martinez, e, savunma üçlü, Alonso, Cresswell. E, üçüncüyü konuşmadım, şimdi konuşacağım. Veltman. E, neden Veltman? Şimdi bu iki haftası biraz daha iyi Brighton'ın ve e, o bahsettiğimiz üç haftalık zor fikstürden çıktıktan sonra da normal bir fikstüre giriyorlar. Uzun dönemde bir tercih olabilir. Neden? Neden Dunk değil de Veltman Brighton'dan diye sorarsak. E, son beş maçta e, Veltman'ın toplam X G'si bir nokta yirmi iki. Yani Veltman son beş maçta normalde bir gol atması gerekiyordu. Atamadı. Ayrıca e, iki tane e, kritik gol pozisyonu bulmuş. İki buçukta gol pozisyonu yaratmış. Yani hem gol pozisyonu yaratabiliyor, oraları karıştırabiliyor. E, hem de gol pozisyonuna giriyor. Yani duran toplarda geliyor vesaire. Bazen kanat takımlarında destek veriyor. E, burada e, fark yaratacak bir oyuncu olabilir Veltman. E, o yüzden Veltman'ı seçtim. Defans seçerken çok zorlandım zaten bu arada. Üçüncüyü e, bulacağım diye. Ama Veltman bence fark yaratacak bir tercih olabilir. E, Aubameyang, Bale, e, Souček, Lalla, Lallana, Kane, Kane kaptan, e, Watkins dedik ligin en çok direkt topu direkten dönen oyuncusu. E, bir de e, Sheffield'da oynayan Leicester'dan Iheanacho.
Yine sürpriz e, isimlere yöneldiğin ve son anda yine e, Veltman tercihiyle gurme severlere, sucuk severlere e, yardımcı olduğun bir hafta oldu. E, teşekkürler Hakan, ağzına sağlık. E, Premier Lig'de yine güzel bir hafta sonu bizi bekliyor. Özellikle Londra derbisi. E, Tottenham Arsenal için e, ekranın karşısına geçeceğiz. Diğer maçlarda da umarım e, bol gollü. Bence bu hafta biraz gollü bir hafta e, geçecek gibi. Çünkü eşleşmelerde evet evet eşleşmeler dediğin gibi çok dengeli.
Evet, ben sav- o yüzden savunma kuramadım esasında.
Yani takımların gol bulma, yani Fulham'ın City karşısında gol bulması bile sürpriz olmaz ki City'nin savunması ne kadar iyi olsa da. Diğer maçlarda zaten Newcastle, Brighton, Southampton birçok takım hem gol atabilecek hem de gol yiyebilecek potansiyelde. O yüzden bu hafta savunmalarda e, asist yapan ya da gol bulan oyuncuların ön plana çıkacağı ve e, yine birkaç sürpriz ismin muhtemelen e, katkıda bulunacağı ve bence forvetlerin e, e, Yıldız Savaşları'ndaki bir strike back <laughs> yapacağı, yani en az dört beş forvet oyuncusundan ben bir ve daha fazla gol bekliyorum e, takımlarda. Yani bu Agüero gibi ya da işte Watkins gibi isimler. E, o zaman e, ağzına sağlık Hakan. Yine çok keyifli bir program oldu.
Senin de ağzına sağlık, sağ ol. Görüşürüz.
Evet, e, Fantasy Premier Lig'in referans programı Clean Sheet bu haftalık e, burada sona eriyor. Tercihlerinizi bizi dinlemeden kesinlikle yapmayın e, ve paylaş butonlarına asılmaya devam. Herkese iyi haftalar.